Olay iki gün önce Kültür Mahallesi Doktor Tevfik Atay Sokak'ta meydana geldi. Eşi Selim Ş ile tartışan Sevgi Ş, yan apartmanda yaşayan annesinin yanına gitti. Eşinin arkasından kayınvalidesinin evine giden Selim Ş ile Sevgi Ş'nin tartışması burada da devam etti. Sevgi Ş'nin dayısı Mehmet Ali G de tartışmaya dahil oldu. Tartışmanın alevlenmesiyle evde bulunan tüfeğini çıkaran dayı Mehmet Ali G, tüfekle Selim Ş'yi ateş etti. Dayının silahından çıkan mermiler yeğeni Sevgi Ş'ye isabet etti. Yeğenini yanlışlıkla yaralayan Mehmet Ali G olay yerinden kaçtı. Yaralı Sevgi Ş ise ilk müdahalesinin ardından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri tarafından aranan Mehmet Ali G dün sabah saatlerinde polis ekiplerine teslim oldu. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yaralanan Sevgi Ş'nin ise sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu ve yoğun bakımda tedavi gördüğü öğrenildi.